Öztürk ve Finans Ofisi Katılım Finans Dairesi Başkanımız Doktor Tarık Akın'ın hoş geldiniz konuşmalarını mütakiben Finans Ofisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Göksel Aşan programımızın kapanış dersini vereceklerdir. Kendilerinin hitaplarından sonra da önce dereceye giren katılımcılarımız olmak üzere blok zinciri tabanlı dijital sertifikalarımızın gönderimi de yine tüm katılımcılarımıza Sayın Başkanımız tarafından yapılacaktır. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere sözü Katılım Genç Gelişim Programı çözüm ortağımız IFCAP Genel Müdürü Sayın Yusuf Öztürk'e bırakıyorum. Buyurun Sayın Yusuf Öztürk.
Evet, değerli başkanım, çok değerli eğitmenlerimiz, kıymetli arkadaşlar, nihayet Katılım Genç Gelişim Programımızın ilk aşamasını hep birlikte başarıyla tamamladık. Güzel geri bildirimler aldığımıza, güzel deneyimler edindiğimize inanıyoruz. Bu projenin çözüm ortağı olmaktan gerçekten bizler çok gururluyuz, memnunuz. Hepiniz adına da iyi bir deneyim olduğunu düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde katılım finans alanında insan kaynağı potansiyelini arttırmak üzere çalışmalarımız devam edecek. Başkanımızın da programımızın ilk açılışında belirttiği üzere 5 yıl içerisinde 10.000 arkadaşımıza bu eğitimi vermeyi planlıyoruz. İnşallah daha nice başarılı eğitimlere hep birlikte imza atarız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim konuşmadan ötürü Katılım Genç Gelişim Programı çözüm ortağımız IFCAP Genel Müdürü Sayın Yusuf Öztürk'e teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere sözü Finans Ofisi Katılım Finans Dairesi Başkanımız Sayın Doktor Tarık Akın'a bırakıyorum. Buyurun Sayın Akın.
Sayın Başkanım, <clears throat> değerli eğitmenlerimiz, değerli katılımcılar. Katılım Genç Gelişim Programı bizler için hem önemli hem de özel bir proje. Katılım finansın gelişimine ve stratejik hedeflerimize dönük en önemli yapısal sorunlardan bir tanesi olan insan kaynağının oluşturulması kapsamında Türkiye'de yapılan <clears throat> ilk büyük finansal okuryazarlık ve sertifika programı. Bunun yanında bizlere, gençlerimize doğrudan ulaşma ve katılım finansı anlatma imkanı da veren önemli bir proje. Program hem bizler hem eğitmenlerimiz hem de katılımcılarımız için oldukça yoğun bir süreç oldu. Toplamda 12 farklı ders, 16 eğitmenimiz tarafından 4 hafta sonu boyunca kesintisiz olarak yürütüldü. Toplamda da 256 ders saati ve 8 saat tecrübe paylaşımı gerçekleştirdi. İnşallah önümüzdeki dönemde de benzer projelerle insan kaynağını geliştirmek üzere yol almaya devam edeceğiz. Sözlerimi bitirmeden önce başta bizlerden desteğini esirgemeyen Sayın Başkanımıza, eğitmenlerimize, moderatör arkadaşlarımıza, çözüm ortağımız IFCAP Building'e, sabırla bu programa ilgi gösterip devam eden katılımcılara teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Konuşmadan ötürü Finans Ofisi Katılım Finans Dairesi Başkanımız Doktor Tarık Akın'a teşekkür ediyoruz.
Saygıdeğer katılımcılarımız, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, şimdi sözü programımızın kapanış dersi için Finans Ofisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Göksel Aşan'a arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Arkadaşlar öncelikle tabii bu bizim programımıza destek veren, ben onlara Katılım Finans Dostları diyeceğim. Katılım Finans Dostlarına bir teşekkür edeyim. Çünkü yani hem çok fazla sayıda eğitmenimiz oldu. Sağ olsunlar, ciddi destek verdiler. Hem de işte biliyorsunuz işte bu arada özellikle sektör tecrübelerini de sizle paylaşmak üzere bize katılan dostlarımız oldu, hocalarımız oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum burada. Yani nihayetinde işte başarılı bir iş olduysa tabii onların destekleri sayesinde gerçekleşti. Önce bir onları selamlayayım istedim. Sonra da tabii sizleri selamlıyorum. Benim aldığım tabii feedbackler üzerinden, geri bildirimler üzerinden programın oldukça başarılı geçtiğini gözlemleyebildim. Umarım yani sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Tabii ki bu tür programlar ilk defa yapıldığında işte bir takım aksaklıklar vesaireler yaşanabilir. Bunlar süreç içerisinde, bu çünkü hatırlayacaksınız ilk derste de size söylemiştim ya da ilk açılışta da söylemiştim. Bu bizim devam edeceğimiz bir proje. İşte burada bir takım eksiklerimizi zaten işte tespit etmiş olacağız ve önümüzdeki sene büyük ihtimalle bunun daha da iyisini geliştirerek yapacağız ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman ilk olmanın ayrı bir anlamı vardır. Yani siz de bu böyle bir programın ilk katılımcıları oldunuz. Ben böyle şeyleri çok önemserim açıkçası. Yani işte buna ilk biz başlamıştık demeyi önemserim. Birçok ders aldınız. Yani birçok konu hakkında teknik de diyebileceğim düzeyde bir takım bilgiler edindiniz. Genele dair bir takım bilgiler edindiniz. Onları yani en azından benim programı takip edebildiğim kadarıyla İslam'ın finansa bakışına dair bir takım belki hani bir kısmınızın daha önce bilmediği, en azından farkında olmadığı bir takım bilgiler edindiniz. Benim bunların üzerine ekleyebileceğim çok fazla şey açıkçası yok ama hani açılışta da biraz konuşmaya çalıştım ama daha kısa vaktimiz vardı. Burada da uzatmayacağım aman hani şimdi akşam bu saatinde size ders verecek durumda değilim.
Yani sizin açınızdan, yani beni bıraksanız 3 saatte konuşurum ama hani hepiniz şimdi yorgun argınsınızdır. Ama biraz kısa o açılışta bahsettiğim konuyu biraz genişleteyim de istiyorum. Çünkü gerçekten teknik konular kadar, hatta onlardan daha fazla önemli olduğunu düşündüğüm tarafı bu. Şimdi hani bu, ben ne kadar geçmişe gitmek gerekiyor onu bilmiyorum ama tabii bu kapitalizmin çıkışıyla beraber aslında bizim bu modern finans dediğimiz şeyler alan diyelim bir yönüyle aslına bakarsanız başlıyor. Kapitalizmin bu ilk çıkışında da finansın çok fazla bir önemi açıkçası yok. Çünkü yani daha çok önde olan şey işte malum işte o girişimcilik, burjuvazinin gelişmesi vesaire. Tabii ki tefecilik dediğiniz şey çok eskiden beri zaten var olan bir şey ama hani o tefecilik genellikle sizin birilerinize olan borçlardan ötürü işte tırnak içinde söylüyorum kafanızın kesilmemesi için ya da elinizin ayağınızın neyse kesilmemesi için verdiğiniz bir şey. Yani onun dışında hani bu tefeciden gidip borç alıp işte onunla iş yapma biraz işte o burjuvazinin ilk dönemlerinde yavaş yavaş başlamış bir konu. Tabii hani bunun o bildiğimiz anlamda bu modern finansa dönmesi biraz işte 19. yüzyılın ortalarından itibarendir. Yani ondan sonra gerçekten bu anlamda ayrı bir finans dediğiniz bir alan çıkmaya başlar. Çünkü işte gerçek anlamda işte o bildiğiniz yine bankaların vesaire çıkması biraz ondan önce banka elbette var ama hani bugün bildiğimiz türden bankaların çıkması biraz aslına bakarsanız o dönemler aslında. Zaten bu kapitalizmin ne diyelim ona en belki de en güçlü eleştirisi olan diyeyim, öyle şey yapayım, ifade edeyim. İşte bu Marksizm dediğiniz hikaye de işte biraz aslına bakarsanız o dönemlerde ortaya çıkmış bir şeydir ama Marksizmin eleştirisi içerisinde mesela bu finans tarafına çok rastlamazsınız. İşte finans tarafı ilk aslında eleştiri anlamında da, yani karşıda böyle bir yeni dünya var tespiti anlamında da işte bu 20. yüzyılın başlarıdır. Ona da işte böyle bir finans kapital denir. İlk o zaman adı anılır bu finans kapital dediğiniz hikayede. Bu finans kapital denen hikayede şu aslında, demin söylediğimiz borçlar türünde, borçların dışında bir ne diyelim ona, bir sermaye oluşturan yapı aslına bakarsanız. Bu da o dönemde çıkmış bir şey. Yani o en azından hani o dönemde daha böyle görünür olmuş, işte ifade edilir olmuş bir alan. Şimdi tabii ondan sonra çok hızlı bir gelişimi var finans sektörünün. İki sebepten ötürü aslına bakarsanız var. Bir tanesi gelişmesi çok kolay.
Yani reel sektör gibi bir şey değil. Yani öyle işte yeni bir ürün bulacaksınız. İşte o ürünün işte ne bileyim işte pazarını araştıracaksınız. Ha, ürünün bir de işte en feasible şekilde üretilmesine dair çalışacaksınız. Mesela bu çok zor bir şeydir. Yani üretim çok zor bir iştir. Finans çok kolay bir iştir. Yani gerçekten çok kolay bir iştir. Şimdi tabii o kolaylığı çok hızlı büyümesini bir anlamda getiriyor. İkincisi tabii daha önce çok olmayan bir şey bu. Devletlerin tabii çok hızlı bir tabii modern anlamda devletler artık oluşmuş oluyorlar. Ve o modern anlamda devletlerin de çok ciddi bir borç ihtiyaçları ortaya çıkıyor. Çünkü modern devlet aslında kabaca şöyle tanımlamak belki mümkün, topladığı vergiden daha fazlasını harcayan devlet. Şimdi işte bu da borçlanmayı ortaya çıkartıyor. Şimdi böyle bir şey olunca tabii orada da bir ciddi bir talep, finansa ciddi bir talep ortaya çıkıyor. Burası da finans kesimini en çok büyüten faktörler. Buna birçok faktörü elbette ekleyebilirsiniz. Tabii bu hızlı büyüme bir süre sonra o finans kapital dediğiniz, yani aslında reel sektörün ya da işte o üretim dediğiniz, müteşebbis dediğiniz adına ne derseniz, onların daha fazla büyümesi, daha fazla üretim yapması, daha geniş kitlelere ulaşması vesaire için bir anlamda var olan diyelim bu finans dediğiniz alanı yavaş yavaş oradan koparmaya başlıyor. En temel burada faktör işte bu çok hızlı büyüyor olması. Şimdi tabii oradan koptukça da, yani o reel sektörden koptukça da aslında bir süre sonra reel sektörün dışında ondan bağımsız bir sektör oluyor. Yani üretimden bağımsız bir sektör haline geliyor ve öyle bir algı oluşmaya başlıyor ki yani işte bu üretim dediğin şey olmasa bile, yani ne bileyim fabrikalar, ne bileyim işte atıyorum işte enerji üretimi şu bu. Bunlar olmasa bile bu finans yine var olabilir diyebileceğiniz bir sonuç ortaya çıkıyor. Şimdi bugün de baksanız aslında çoğunuz, yani özellikle gençler için konuşuyorum. Yani çoğunuz baktığınızda şeyi düşünüyorsunuzdur büyük olasılıkla. Yani işte bu bankacılık, işte finans vesaire. Şimdi bütün bu alanlara baktığınızda ben eminim çok önemli bir kısmınız bunun bu reel sektörle, üretimle, ticaretle falan bağını öyle hemen kurmuyorsunuz. Yani bu kendisi böyle bağımsız, kendinden menkul bir alan diye düşünüyorsunuz. Bu şeyleri duyuyorsunuz işte dünyada yüzen, işte orayı burayı gezen 10 trilyon dolar var falan gibi böyle şeyler görüyorsunuz. Şimdi dünya ticaretinin kapasitesi bunun Yani bu günlük para anlamında konuşuyoruz. Yani günlük bu kadar para böyle bir yerlere gidiyor, el değiştiriyor, uçuyor, kaçıyor vesaire. İşte dünya ticaretinin bu kadar olmadığını biliyoruz. Yani dünyanın üzerinde bu kadar işlem yapılmıyor. Dolayısıyla bu o bağ gerçekten o bağın koptuğunu gösteren ne diyelim ona önemli bir karine, önemli bir belki de ölçü. Şimdi tabii bu özellikle tabii 2008 böyle tam ayyuka çıktığı ve işte o meşhur işte bu Lehman Brothers'ın batmasıyla vesaireyle başlayan sürecin aslında biraz onun tabii öncesini de almak lazım. Yani bu sadece tabii 2008'de gelen bir şey değil. Şundan ötürü bunu söylüyorum. 2008'den belki de 10 sene önce ya işte ciddi bir finansal kriz geliyor diyen yazarlar vardı. Yani düşünürler vardı, iktisatçılar vardı, finansçılar vardı, neyse. Dolayısıyla bu bilinen, yani bilinen demeyeyim ama en azından birilerinin tahmin ettiği bir süreçti ve sonunda biz 2008'i yaşadık. Şimdi 2008 tabii devletlerin çok büyük müdahaleleriyle aşıldı. Aşılabildiği kadar aşıldı, yani ne kadar aşıldığını tartışmalı ama çok ciddi bir devlet müdahalesi geldi orada. Yani devletler işte bankaları kurtardılar, işte dünya kadar para basıldı vesaire. İşte o süreci bir daha anlatmama gerek yok. Şimdi bu yalnız 2008 çok önemli bir şey daha gösterdi ki bu haliyle, yani var olan haliyle finansal sistemin sürdürülebilirliği yok. Şimdi bu tabii akademik tarafta başka bir anlam ifade ediyor. Çünkü akademik taraf buna, ha ya bunun sürdürülebilirliği yok, bunu gördük, o zaman ne sürdürülebilirdir buna bakıyor. Akademik taraf dediğimden ille de böyle üniversitelerdeki hocalar anlamayın. Yani bu konuda kafası çalışan, düşünen vesaire herkesi katarak söylüyorum. Fakat tabii sistemin başka bir derdi var. Yani sistem bu finansal yapının bu haliyle sürdürülemezliğini görse bile tamam bu sürdürülemezmiş, hadi biz yeni bir sisteme geçiyoruz diyebilecek bir lükse sahip değil. Dolayısıyla bütün kapitalist sistem, ki ben devletleri de kapitalist sistemin bir parçası olarak görüyorum, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu bütün kapitalist sistem bunu nasıl yüzdürebiliriz? Yani bunun batmasını, bütün bu şeyin çökmesini, kapitalizmin çökmesini ya da işte finans kapital adına ne derse, bunu çökmesini nasıl engelleyebiliriz telaşıyla birçok kararlar aldılar. Şimdi bu sürdürülemez sistemi aslına bakarsanız biraz daha sürdürülemez hale getirdi. Yani şu anda sürdürmek demeyeyim ama yüzdürülen bir finansal sistemin içerisindeyiz. İşte Burada işte o yüzdürülen finansal sistem bir gün karaya oturacağı için o karaya oturacak o finansal sisteme karaya oturduğunda alternatif ne olabilir? Yani biz yine tırnak içerisinde söyleyeyim, yeni bir dünyayı neyin üzerinden inşa edebiliriz gibi bir soruyu ortaya çıkartıyor. Şimdi bizim aslında bugün dünyanın önündeki belki de en önemli meselelerden bir tanesi bana sorarsanız bu. Yani ne olacak? Şimdi karaya oturacak bu sistem, tamam, ama oturduktan sonra biz tekrar bu gemiyi o işte karadan tekrar işte yüzebilir hale nasıl getireceğiz? Nasıl onaracağız? Ya da tamam bu gemiyle artık yürünmüyor deyip yeni bir gemi mi yapacağız? Şimdi özellikle akademik taraf uzunca bir süredir aslına bakarsanız bunu tartışıyor. Şimdi bu alternatif finans dediğimiz alanın o alanın bir parçası olarak görmüyorum katılım finansını ya da işte hani dünya daha çok tabii İslami finans tabirini kullanıyor. İslami finansı hani onun böyle bir alanı olarak görmüyorum ama bu alternatif finans açısından baktığınızda bir kapsayıcı mesajı olduğunu düşünüyorum. Tabii benim biraz bu programı tasarlarken de arkadaşlarla hep konuştuğumuzda hep aynı şeyi söyledim. Yani bu kapsayıcılığı eğer biz bizi bu sertifika programımıza ya da neyse işte bu katılım genç gelişim programı diyeyim, sertifika demeyeyim yani sadece öyle bakmıyoruz. Bu programımıza ne kadar buraya katılanlara bunu yansıtabildiysek, bunu geçirebildiysek, bunu aktarabildiysek o kadar başarılıyızdır diye görüyorum. Çok açık söyleyeceğim. Bunu görebilmeniz ya da buna dair bir mesajın size geçmiş olması burada aldığınız bir takım teknik diyebileceğiniz bilgilerden benim açımdan daha değerli. Çünkü yeni dünyanın nasıl bir dünya olacağına dair ya da olabileceğine dair en azından hani sizin de bir miktar kafa yormanızı diyeyim. Yani buna ilişkin işte bir ne diyelim ona, o lafı da çok sevmiyorum ama bir farkındalık en azından hepinizde oluşması açısından çok önemsiyorum. Yani bu işin bu tarafını. Şimdi tabii İslami finans bu kadar büyük bir sisteme yani demin bahsettik işte bilmem kaç trilyon dolar vesaire. Hani buna tam karşılık gelebilecek bir ne diyelim bir yetkinliğe, bir birikime vesaire ulaşmış mıdır derseniz hayır. Çok net konuşalım, hayır. Çünkü maalesef Uzun süre İslami finans, işte bu bildiğiniz işte bunun adına konvansiyonel finans ne derseniz adına, yani var olan o modern finans dediğiniz şeyin gölgesinde tabii kalmış. Akademik anlamda da, yani bilgi üretimi anlamında da uzun süre çok gerisinde kalmış. Bir de bu işler şöyledir. Nereye daha çok kaynak aktarırsanız orada daha çok bilgi üretirsiniz. Elbette bilim adamı para için çalışan ne diyelim ona biri değildir. Yani işte ben de işte yani kendi çapımda öyle sayılırım ama ya da bilim insanı galiba demek lazım. Kızılıyor sonra. Böyle biri değildir, tamam, kabul ediyorum ama bir alana ne kadar çok kaynak aktarırsanız o alandaki araştırma geliştirme faaliyetleri o kadar daha verimli olur, daha geniş olur, daha ne diyelim onu kapsayıcı sonuçlar çıkartır. Şimdi burada problem şu ki işte bu kaynaklar çok uzun süre işte bildiğiniz klasik işte o finansın geliştirilmesi için oradaki bilgi birikiminin vesairenin arttırılması ve bunun bütün dünyaya yayılması için tırnak içerisinde kullanılmış. Dolayısıyla İslami finans tarafı ya da diğer alternatif finans tarafları böyle bir kaynağı bulamamışlar. Hep şuna benzetirim ben bunu. İşte bu son dönemde çok yayıldı bu alternatif tıp, tamamlayıcı tıp dediler adına. Çünkü yani öbürünü çok tehdit etmesin diye. Çünkü o alternatif tıp dediğinizde işte bildiğiniz o yine modern tıp diyelim isterseniz adına, o modern tıpa bir tehdit mesajı var. O yüzden onun adına tamamlayıcı tıp dendi ki biraz işi yumuşatalım diye. Şimdi biz biliyoruz ki bir takım işte bitkiler, şunlar bunlar var. Bunlar işte bazı hastalıklara gerçekten iyi gelebiliyorlar. Ama bir tarafta da işte o hastalıklar için üretilen kimyasal ilaçlar var. Şimdi niye o <coughs> daha çok <coughs> doğal kaynaklardan çıkartabildiğimiz ya da işte ayrıştırıp kullanılır hale getirebileceğimiz şeyler çok daha az gelişiyorlar? Çünkü orada patent almak diye bir şey söz konusu olmadığı için kaynaklar oraya gitmiyor. O tamamlayıcı tıp dediğiniz alana dair hadi burada araştırma yapılsın diye giden kaynak, işte o modern tıp dediğiniz alana giden kaynağın 10 binde biri bile değil. Çünkü siz yarın deseniz ki ben işte ne bileyim ben işte bir tane bitki söyleyeyim, zencefil. İşte zencefilin şu hastalığa iyi geldiğini düşünüyorum, bununla ilgili bir araştırma yapacağım deseniz hiç kimse size kaynak vermez. Çünkü o araştırma vereceğin kaynağın sonucunda zencefil buna iyi geliyor dediğinizde işte Mısır çarşısında işte 100 tane dükkan var, 100 de zencefil satıyor. Dolayısıyla bir patent alamıyorsunuz. Şimdi o yüzden kaynak nereye akarsa araştırma da orada olur. Bilgi de orada birikir. Burada maalesef işte bu alternatif finans alanı, bu İslami finans alanı biraz bana sorarsanız gerçekten daha çok alacağı yol var ama bir vaadi var mı? Evet, bir vaadi var.
Alternatif finans dediğiniz genel anlamda alanın bir vaadi var mı? Evet, onda bir vaadi var. Vaadi olmayan, yani artık benim hikayem kalmadı, size verecek bir vaadim de yok diyen ise şu anda var olan işte o yüzdürülen finansal sistem. O yüzden ben hani bu alanı, yani bu İslami finans alanı diyeyim, katılım finansı deyin, adına ne derseniz deyin ya da en genel anlamda alternatif finans deyin, bu alanı dünyanın geleceği, bütün sistem açısından konuşursanız eğer dünyanın geleceği diye görüyorum. Yani çok belki iddialı bir şey söylüyorum. Ama tabii bunun dünyanın geleceği gibi olması bizim burada ne kadar bilgi üreteceğimize, bu bilginin bugünün dünyasına ne kadar cevap verebileceğine ve şu anda var olan yapıyı da ne kadar sürdürülebilir kılacağına bağlı. Eğer bunları başaramazsak öyle bir vaadimiz de olmayacak. Ama en azından hani şimdilik işte böyle bir vaat var ve bunun üzerinde çalışmamız gerekir diye düşünüyorum. Dün mü okudum, bugün mü okudum bir yerde, ben kim söylemiş çok şey yapmıyorum, hatırlamıyorum ama şimdi şunu söylüyor çok haklı olarak. Bütün bu büyük ne diyelim ona işte milyarderler uzaya hayatı taşımak için bu kadar parayı harcayacaklarına hani dünyayı kurtarmak için parayı harcasalar çok daha yerinde olur diyor. Çok doğru bir şey aslında. Şimdi niye uzaya bu kadar kaynak aktarıyoruz? Çünkü yarın bir gün dünya yaşanmaz hale gelecek. Bir yerde yaşamak lazım. İşte en azından belki 3-5 bin adamı toplar oraya götürürüz diye bu şeyi harcıyoruz. Halbuki yani o kaynağın çok daha az bir kısmını bu tarafta harcasak belki de dünyayı işte ne bileyim işte 5 milyon yıl daha yaşanabilir kılabileceğiz. Yani bilmiyorum tabii. Ama işte bu finans meselesi de aynen böyle. Gerçekten aynen böyle. Yani burada da ben şöyle bakıyorum. Yani burada da kaynakların biz daha yaşanabilir, daha sürdürülebilir, daha tırnak içerisinde adil bir sistemi nasıl kurarız çabasının için en azından bir kısmının harcanması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biz tabii bizim kaynağımız çok kısıtlı. O çok kısıtlı kaynakla hani belki çok küçük bir şey yapalım diye böyle bir şeyi başlattık. Siz de sağ olun katıldınız. Çok da ciddi bir ilgi varmış. Onun için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sizin ilginiz sizden sonra bizim bu programı devam ettirmemiz açısından da bizi çok cesaretlendirdi. Bir de bu program da kaynakla yapılıyor biliyorsunuz. Sizin ilginiz sayesinde önümüzdeki yıllarda kaynak bulacağız. Öyle de bir teşekkürü doğrusu hak ediyorsunuz. Ben çok uzattım dedim ya, bıraksanız 3 saat konuşayım. O yüzden çok fazla uzatmayayım. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Zaten bir 100 katılımcı arkadaşımızla Hani bu yolculuğumuz devam edecek bir süre daha. Yani hani onlarla tekrar yüz yüze geleceğiz. İnşallah başka ne diyelim konuları da paylaşma imkanımız olacak. Ben şimdilik o zaman bitireyim konuşmamı ve bu sertifika törenine geçeceğiz. İlk üç arkadaşımıza sertifikalarını buradan, ben biliyorsunuz sertifikalar dijital ortamda size gelecek. İlk üç arkadaşımıza buradan sertifikalarını ben göndereceğim galiba, değil mi Murat Bey? Bir tuşa basacağım ve göndereceğim, öyle tahmin ediyorum.
Doğrudur. <clears throat> Doğrudur Sayın Başkanım. İlk üç arkadaşımızı önce göndereceğiz. Arkasından da 411 arkadaşımızınkini de toplamda 414 taneyi göndereceğiz. Sayın Başkanım, kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için öncelikle teşekkür ediyoruz. <clears throat> Şimdi müsaadenizle sertifika gönderimimize başlamak istiyoruz.
Bir bilgi vereyim mi Murat?
Programımızı...
Ya bu 414 tabii ama bu sertifikamız bir başarı sertifikası olduğu için işte bazı arkadaşlarımız bir miktar anladığım kadarıyla derse devam etmemekten olabilir, başka sebepten olabilir. Biraz geride kalmışlar ve işte o başarı sertifikasına hak kazanmamışlar. Şöyle yapabiliriz tabii, önümüzdeki sene de başvurabilirler. Eksiklerini tamamlamak istiyorlarsa. İnşallah önümüzdeki sene sayıyı biz becerebilir de 2000'e çıkartabilirsek onların da çok şansı olacak diye düşünüyorum. O zaman inşallah başarılarını tamamlarlar. O sertifikayı da o zaman kendilerine veririz. Oysa bu 400 küsür bizim belirlediğimiz bir baraj var. O işte barajı geçen arkadaşlarımız, umarım barajı çok yüksek belirlememişizdir ama zannetmiyorum. Yani 400 küsür arkadaşımız geçtiğine göre öyle çok yüksek bir baraj koymamışız anlaşılan. Yani benim üniversitedeki geçme oranım da çok yüksek, onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Ya ben de geçme oranı %20, %30 civarındaydı. Burada çok daha yüksek. O yüzden iyi bir baraj anlaşılan.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Katılım Genç Gelişim Programımızı yapılan 3 quiz, bir temel eğitim sonu sınavı sonuçlarına göre ağırlak, çok özür dilerim. Genel değerlendirme sonucunda 414 katılımcımız Katılım Finans Temel Eğitimi Başarı Sertifikası almaya hak kazanmıştır. Yapılan değerlendirme neticesinde programımızı ilk 3 dereceyle bitiren katılımcılarımızın sertifikasını göndererek başlayabiliriz. Müsaadenizle isimlerini istiyorum. Program üçüncümüz Anadolu Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Ahmet Değirmenci. İkincimiz Kocaeli Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümünden <clears throat> Melike Balaban ve programımızın birincisi ise Orta Doğu Teknik Üniversitesi Matematik Bölümünden Firdevs Nur Uykun. Sayın Başkanım, gönderim butonuna basarak dijital sertifikalarımızın gönderimini gerçekleştirebiliriz. Buyurun efendim.
Peki, hayırlı uğurlu olsun.
Şu an ilk 3 katılımcımızın sertifikaları gitti. Programımızı dereceyle bitiren katılımcılarımıza da tebriklerimizi buradan iletiyoruz. Katılım Genç Gelişim Programımıza katılarak sertifika almaya hak kazanan diğer 411 katılımcımızın da dijital sertifikaları hazır. Yine butonumuza basarak onların da sertifikalarının gönderimini gerçekleştirebiliriz. Buyurun Sayın Başkanım. Hemen saniyesinde inboxlarınıza, mail kutularınıza düşmemiş olabilir. Birkaç dakika sürebilir. Hani benimki niye gelmedi diye lütfen tereddüte düşmeyin. Sayın Başkanım, saygıdeğer katılımcılarımız, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, Katılım Genç Gelişim Programı sertifika teslim törenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşriflerinizden, sabrınızdan ötürü teşekkür eder. Hepinize hayırlı akşamlar dileriz.